YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPad'de Roblox var mı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Tabii ki bulunmaktadır. iPad üzerinden App Store açtığınızda Roblox şeklinde bir arama yapıp erişim sağlayabilirsiniz. Roblox gerçekten güzel oyunlardan bir tanesidir. iPad gibi Apple cihazlarında da bulunmaktadır. Bunu belirtelim sizlere. App Store üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Roblox'ta biliyorsunuz farklı versiyonlar bulunmakta. İşte burada istediğiniz şekilde açabiliyorsunuz. E, isterseniz bunu kendiniz iPad'e yükledikten sonra üstüne basıp direkt olarak burada oyunlara Roblox'un keyfini çıkarabilirsiniz. Yapacağınız işlem ekranda bahsettiğimiz şekilde olacaktır. Roblox'u açtığınızda veya indirmek istediğinizde mutlaka internet bağlantınızın olması gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.